Fakülteler yan yana, Hacettepe ayakta.
Fakülteler yan yana, Hacettepe ayakta. Fakülteler yan yana, Hacettepe ayakta.
Bugün İ B F öğrencileri olarak boykotumuzun üçüncü günündeyiz. Günlerdir fakültemizin önünde hakkımız olanı savunuyor, taleplerimizin duyulmasını istiyoruz. Ancak üç gündür karşımıza çıkmayan dekan, bugün sayımızın az olmasını fırsat bilerek ofisinden çıkmaya karar verdi. Fakültemizin merdivenlerinde oturmamıza, pankartlarımızı açmamıza izin vermedi ve bizi buradan gitmeye zorladı. İ B F burada, dekan nerede?
İ B F burada, dekan nerede? İ B F burada, dekan nerede?
Üç gündür size tahammül ediyorum artık. Yeter sözleriyle sanki varlığımız bir yükmüş gibi konuşan dekana soruyoruz. Hak aramak tahammül edilmesi gereken bir şey midir? Biz burada kimseden lütuf beklemiyoruz. Günlerdir bizlere tahammül eden, sabrı taşan dekanımıza soruyoruz. Gözaltına alınan, işkence gören, tutuklu olan arkadaşlarımızın yaşadıklarına da tahammül edebiliyor mu? Yoksa henüz sabrı taşmadı mı? Kampüslerden sokağa, Hacettepe ayakta!
Kampüslerden sokağa, Hacettepe ayakta! Kampüslerden sokağa, Hacettepe ayakta! Hacettepe ayakta!
Biz fakültemizin önünde otururken İ B F dekanı bizlere burada oturamazsınız, burası oturma alanı değil dedi. Burası kimin fakültesi? Öğrencilere, bizlere ait olması gereken bu alanları bizleri susturmak için mi kullanıyorsunuz?
Fakülte bizim, karar bizim.
Fakülte bizim, karar bizim. Fakülte bizim, karar bizim.
Sonrasında yaşanan arbede esnasında arkadaşlarımızın etrafını saran Ö G B arkadaşlarımıza tekme atmıştır. Bilin ki fakültemizin önünde, kendi kampüsümüzde özel güvenlik tarafından darp edilen bizler her şeye rağmen mücadelemizi büyütmeye devam edeceğiz. Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek.
Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek. Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek.
Müzakere etmek istediğimizde sırtını dönenler, Taleplerimizi yok sayanlar, biz sayıca azken cesaret bulup karşımıza çıkanlar, binler olup dayanışmamızı büyüttüğümüzde seslerini çıkaramıyorlar. Çünkü biliyorlar ki biz haklıyız ve biz güçlüyüz. Buradan bir kez daha söylüyoruz. Burası bizim fakültemiz, burası bizim kampüsümüz. Yönetimler değişir, isimler değişir ama biz buradayız. Biz sadece kendi haklarımız için değil, bizden sonra bu sıralarda oturacak öğrenciler için de direniyoruz.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.
Kayyumlar!